Muhammed senden çözülelim. Kazım abi sen de Muhammed'in arkasına çıktıktan sonra ikinci an olarak devam ederiz.
Eyvallah. Kazım abi.
Emre en son senle ben çıkarız.
Muhammed çık baba. Senden sonra Kazım abi çıkar. Ondan sonra ikinci an Tarık diye çözülür.
Mahmut senin dorsu oynuyor gene.
Abi çıkacağız zaten.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Buraya sece basın da.
Herkese iyi konvoylar arkadaşlar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sette.
Eyvallah.
Şöyle ileri geri yapayım da oyundan atmasın. <laughs> Asker dediğin dayak yemeden geri gelmez. Asker Erzincan'a gidiyor, Erzincan'a.
Erzincan Topçu Birliği.
Topçu Birliği'ne gidiyor.
Murat abi.
Tarık adamsın.
Ee, kırmızı ışık yansa da devam edin. Beklemeyin.
Eyvallah.
Cezaları şirket ödüyor.
Geçerseniz sevinirim ben.
Cezaları şirket ödüyor bu arada.
İyiymiş.
Helal olsun şirkete.
Süpernatural'de kim var?
Ben varım.
Sen o araç habire yerin dibine girip çıkıyor ya.
Serkan abi hızlı bir şekilde çık istiyorsan.
Önümde biri vardı, onun için şey yaptım bir anda.
He gördüm, o sana sıkıntı yapacak çünkü. Ferhat bas baba.
Abi Mahmut abi önümde gidemiyor ki ben basayım.
Yok.
Yok, ki Mahmut abi.
Yok mu? Aa, önümde şu an.
Ben göremiyorum, bende görünmüyor.
Görünmezlik iksiri için.
Vallahi eyvah eyvah, o zaman ben var ya Mahmut abi uçuracağım götüreceğim vallahi yolda.
Mahmut abi sen arkaya geçebilir misin ya abi ya?
Kolay gelsin.
Mahmut abi sen istiyorsan oyundan çık geri gir abi.
Geçerim.
Çünkü sen bende görünmüyorsun. Ha şimdi geldin.
Harbi mi diyor?
Gökyüzündeymişsin şimdi geldin.
<laughs> Mahmut abi demiş ki hep karada geziyorum, biraz da havada gezeyim.
Vallahi.
Adam kişi yememek için havalarda geziyor.
Aynen.
Abi yer beni kabul etmiyor artık. Yukarılara çıkıyorum.
<laughs> Emre en son sen çıktıktan sonra arkandan ben çıkacağım.
Serkan abi uçuyor, ben uçuyorum.
Abi ben biraz herhalde ondan.
Diğer arkadaşlar da devam etsinler. Devam etsinler. Poyraz geçin abi beni siz. Supernatural, Ahmet Tuğba, Poyraz geçin abi.
Arkadaşlar arada orta sıra olmayı unutmayın.
Scroll lock tuşuydu galiba, yanlış telaffuz etmiyorsam eğer. Yolda giderken scroll lock tuşuna basarsanız hızlı kayıt almış olursunuz.
Ferhat Erdoğan. Ferhat durdun orada.
Abi vites, vites şanzıman otomatikte değil.
Tamam.
Bir saniye.
Ferhat'ı geçin arkadaşlar.
Çok özür dilerim.
Ferhat'ı geçebilirsiniz. Arkadaki araçlar Ferhat'ı geçsin.
Emre kaç gündür bu konvoyu bekliyorum biliyor musun?
Halil Sezer ve e, Emre abiler siz de devam edebilirsiniz abi.
Onlar burada değil. Alttan yaz Emre istersen onlara.
He, o zaman onlar tamam peşimizden gelir abi. Hadi gel sen de.
Sen-
Ne tarafa gidiyoruz ki?
Dresden'e doğru.
Sen konvoy içinde dur. Konvoyu kap kaçırma yeter.
Serkan abi adam seni eziyordu biliyor musun?
Ferhat, devam etsene Ferhat. Ferhat.
Efendim alo.
Ya devam etsene.
Ben durmuyorum ki şu an.
Senin tır dondu, sen oyundan gir çık. Çık gir.
Bir tane troll var abi.
Baba girerim biri taklaya gelmesin bak.
Yo, sen öyle donmuş kalmışsın. Sarp'ın başına gelen sana da gelsin.
Mysterion diye bir tane troll var abi, dikkat edin.
Emma abi.
Emma abi.
Ön taraf benim arkamda kimse yok. Ön taraf.
Yusuf gitti bilmiyorsan çok bir sefer kılacağım tutuyor.
Muhammed ben şimdi var ya.
Benim arkamda Rus var ya.
Evet, daha yeni yeni gelmeye başladılar. Aynada gördüm.
bin altı yüz sekiz bin altı yüz sekiz kodlu
Kornalar yanacak.
Patlayacak.
ASKER YUSUF diyor. Başka bir şey yazmıyor.
Tarık adamsın.
Serhat yaptı onu.
Neyi Serhat yaptı?
Sireni.
Serhat bu ambulans sireni değil mi baba?
Ambulans kanki bu.
İtfaiyeye de benziyor. İtfaiye de olabilir.
Yo yo ambulans bu. Ben anlarım.
Asılın asılın, kornaları asılın.
Benimki yandı.
Hemen hallettirelim.
Benim role patlayacak.
İlkay geçen konvoyda bir tane adam çok fazla kornaya bastığı için engel yemişti. Biz de yemeyelim şimdi.
Yok biz yemeyiz baba. Bu kadar kişiye sen olsan yapabilir misin onu?
Yok canım,
<laughs> İyi tamam.
Bir de bizim eee ismimiz geçiyor yani, sıkıntı yok.
Tamamdır kaptan.
Asılın baba kornalara.
Ben geliyorum kayıt alarak Serhat.
Ferhat ambulansın arkasında takılan taksi gibisin ha.
Geç geç hala eder geç.
Yabancı adam Geldi.
Yok yok gir gir.
Araya yabancı adam geldi.
İlkay.
Evet.
Girsin girsin.
Gir Ferhat.
Serhat.
Geçiyor.
Efendim?
İleride dönüş falan var mı? Baksana bir haritaya.
Yok yok devam et.
Tamam Yusuf önüne geçsin abi.
Tamam gel Yusuf. Tamam, gel
Yusuf geç. Yusuf yavaşladım ben. Kayıt alıyorum şu an çünkü. Geç Serhat'ı.
Benim arkamdaki geçebilirsin döndüm ben.
Bas kornaya Yusuf.
Basma ama gaza.
Aynen böyle kırk ile elli ile git Yusuf.
Tamam. Aç.
Emre korna Emre.
Tamam tamam.
Adamsın.
Yusuf e, kırka sabitle Yusuf.
Ne abi?
kırk kırk kırka sabitle.
Ha tamam.
Düz devam değil mi Serhat? Dönüş yok.
Aynen düz düz.
Tamam çünkü ben her şeyi kapattım, görmüyorum ya bir şey.
Tamam düz.
Ya İlkay düz mü gittiniz komple yoksa?
Düz abi düz. Navigasyona göre yani.
Tamam şu anda navigasyonda e, ileride köprü altından geçtikten sonra sola dönüyor.
Araç
Doğru mu?
Evet doğrudur.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar en öndeyim, bekliyorum. Beni geçerken herkes kornaya asılsın. Bak bak hareketlere bak. Hiç değişmiyor bu çocuk ya.
Arkadaşlar e, hız sınırı kırk, kırka sabitleyin. Belli bir mesafeyi açtıktan sonra.
Kilometreniz kaç İlkay?
Abi şu an göremiyorum.
dokuz yüz on dokuz.
dokuz yüz.
Oo, bayağı önümüzdesiniz. Yetişirim ben size.
Şu an zaten otuzla kırkla gidiyordu anca.
Şu yabancıyı geçiyorum abi.
Biz Serhat'ı da böyle yolladıydık.
<laughs>
Ha, hatırlıyor musun? Seni atıyoruz ya, kıramadım bir türlü şeyi.
Aynen, aynen.
Haremdeki tavanı.
Tarık'la o şeyler olur ya hani böyle yeni araba almışlar böyle hani yolu kapatırlar.
Ha.
Tarık şu an aynısını yapıyor. Zikzak çiziyor yolda.
Aynen aynen. Abi bu ne ya? Konvoy bitmedi ki, gideyim ileri.
Konvoy kalabalık.
Bak Michael adam Almanya'dan bize korna çaldı. Helal olsun. Emre Baba yap şeklini.
Baba merhaba.
<laughs>
I Q ne demek lan?
O neydi ki?
Siz kime şekil yaptınız?
Arkadaşlar durduğunuz zaman da dörtlülerinizi yakarsanız sevinirim.
Giderken de
Giderken de yanıyor ya.
Aynen sürekli yansın arkadaşlar, sürekli.
Mesafeleri iyi koruyun beyler.
Yok yok ben şu an bakıyorum da mesafeler süper yani hiç bozulmasın. Şu an çok iyi. Yusuf geç abi, Yusuf abi geç onları. Geç abi geç, onlar T S'de değil ya, onlar ben durdum diye duruyor.
ASKER YUSUF yazıyor. İsmi yazmıyor da kusura bakmasın.
Tamam.
Laf girdi az önce bana.
Abi kim o? Kim o? Dengesiz bir tanesi vurdu bana. Kim o?
Kim? Kimden bahsediyorsun?
Yan yattı.
Sol taraftan ikinci araba geliyor.
Arkadaşlar bir dakika şu, mez şu mezzibi kapatalım. bin altı yüz kırk dokuz. Herkes bunu reportlayabilir mi?
Abi şimdi hiç reportlamayalım çünkü konvoy durur. Şu an çok güzel gidiyor konvoy ya.
Aynen bence de.
Gelen var soldan bir tane daha.
Ya şu- Gelemiyoruz, gelemiyoruz İlkay. Adam
Arka
Arka taraftakiler reportlasın o zaman.
Abi ön taraf bir yavaşlayalım.
Gidemeyenler raporlarsa yeter.
Ne o zaman?
Yusuf az yavaşla.
Yusuf düş abi, yirmiye falan düş.
Adam şu anda yüzde on kaza yaptırdı bana ya. Bir sağa gidiyorum o sağa geliyor.
Numarası kaç?
<laughs> Adres ver.
<laughs>
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan diyecek.
Aa babacan nerede? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Evet ya babacan nerede gözükmüyor ya.
Onda sıkıntı varmış baba.
Şu an kayıt alıyorum.
Serkan abi, onun problemi varmış.
on numara çıkıyor kayıt var ya Serhat izlersin.
Hayırdır abi?
Tarık.
Ferhat tamam Ferhat. Tamam abi tamam.
Bak Tarık adam akıllı şu arabayı o elin kırarım.
Hilmi beni bitirdin Hilmi.
Tarık soldan araba geliyor. Tarık yol ver.
Öndeki de beni bitirdi.
Bir bitmediniz.
Oldu.
<laughs>
Geç Yusuf geç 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 geç. Oo.
Ne oldu? Taklaya mı geldin Tarık?
Yok. En sevdiğim parça çalıyor. Bak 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 Serhat abiye bak. İğne deliğinden geçecek. İğne deliğinden.
Aa.
Şu sağımdaki kim merak ediyorum.
Ben bu sesi bir yerden tanıyorum ama.
Tarık Tarık bizim Tarık.
Valla.
Aynen.
Yusuf sağa gir, Yusuf sağa gir.
Duruyoruz mu?
Aynen bir resim alalım burada.
Neresi? Dinlenme yeri mi Serhat?
Aynen.
Güzel bir durma yani park etme şeyi yapın abi orada.
Halledeceğim, halledeceğim bir saniye.
Tamam sen de o zaman.
Yusuf en sağa dik bir şekilde. Yusuf az daha vuruyordum var ya.
<laughs> Bir şey olmaz asker adam. Öderiz.
Güzel yer Ankara.
Arkadaş adam daha bir ay olmadı ya direksiyon alalı ya.
<laughs> O değil Serkan abi.
Abi,
Direksiyon elinde kalmıyor artık.
Abi artık geldiğim gibi yapıştırıyor.
Abi siz devam edin, direksiyon elimde kaldı.
Ulan. Ya
Yusuf artık askerde var ya.
Gelenler sola doğru yanaşsın arkadaşlar. Gelenler sola doğru yanaşsın.
Benim arkam- Ben en çok benim arkamdakini merak ettim ya.
Pardon araba kaydı arkamdaki. Ne Mahmut?
Benim arkamdakini merak ettim bir saniye.
Emre babaya bak ya, şekil ya.
Sadece ASKER YUSUF yazan kim?
Saçım şekil.
Asker Yusuf o da Yusuf.
iki üç kişi var abi, iki üç kişi. Yok bizim Yusuf.
O da da yirmi sekiz o.
Aynen. Zaten askerin arabası değişik, herkes biliyordur.
Ya ben görmedim.
Yok Yusuf'unki yeşil. Şimdi görürsün abi, duracaksınız ya. Arkada olduğunuz için görmüyorsunuz.
Aa arkada.
Kanka o arada tam.
Abi hep
Muhammed az geri gel. Muhammed.
Ya.
Az geri gel. Gel tamam kal. Kazım abi sen de aynı şekilde geri abi.
Emre Karakurt, e, Ekincan'ın yanına gel abi. Hüseyin sen Ekincan'ın şey Emre'nin yanına gel. Ferhat dur abi. Ferhat dur. Emre biraz geri gitmen lazım. Çünkü senin solundakiler şey olacak çünkü.
Yolu açın da Yusuf. Adam gitsin. Yabancı var bak.
Ha birisi taklaya geliyor.
Yusuf yolu açın. Ya Yusuf değil o,
tamam tamam Emre Karakurt tamam.
Sol şeridi açın abi, sol şeritte
Hüseyin biraz geri git abi Hüseyin.
Abi sadece Yusuf Yusuf.
Bas gaza, ileri git ileri. Sol şeritteki ileri git. İleri git abi, sol şeritteki. Ferhat sağla git Ferhat. Ferhat sağla git.
baba, Baba yanımda adam var, nasıl sağla gideyim?
Görünmüyor ki adam bende.
Bende görülüyor mu?
Kornaları asılalım beyler.
Buyur Mahmut abi geç.
Thank you.
Abi,
Konvoyun en arkasında kim var? En arkadan kim çıkarsa haber versin bana.
Yusuf.
Efendim abi.
Abi e, yetmişe yetmişe sabitle. Biraz hızlanalım artık. Arkadaşlar e, yetmişe sabitliyoruz. Dörtlülerimizi kapatabiliriz.
Abi araya girenler var. Onları geçiyor mu?
Sıkıntı yok. Araya girenler olursa bir şey yapmayın. Arada kalsın.
yetmişteyim. yetmiş
Tamam.
Şu an en arkadan kim geliyor? En arkadan.
Murat abi sen misin o?
Biri kazaya geldi.
evet.
Üstüme düştü ya.
Ali Haydar. Şu Yusuf'u sollayalım ya, asker Yusuf'u hiçbir şey size.
Tamam.
Düz mü gidiyorum?
Murat abi arkadan
sağdan gireceksin Yusuf.
Sağdan giriyorum.
Aynen.
Hilmi ne oldu Hilmi?
Taklaya geldim.
<laughs> Otomatik sevden başla hemen.
Yok çıktım, sorun yok.
Açın.
İçeri girecek.
Çıktım o yaş yolundan, ay santinin karı.